Kaçırdım. Bu kadar yaklaşmışken kızı elinden kaçırdın Arun. Ama Selim denen o adamdan kurtuldun.
Yüce Efendi, Yüce Efendi.
Ne oldu yine sarsak kain?
Kraliçenin kocası. Kraliçenin kocası yaşıyor Büyük Efendi.
Ne demek oluyor bu?
Ölmemiş demek oluyor.
Kahretsin!
Tork'un bir suçu yok. Tork elinden geleni yaptı. Kraliçenin durdurduğu zamanı Tork yeniden başlattı.
Eris. O beceriksiz cadıya güvenmekle hata ettin. Nihayet gelebildin cadı. Hala neden yaşıyor o adam?
Ay ben ne bileyim, nasıl diyor ölümlüler, yiyecek ekmeği içecek suyu varmış. <laughs>
Espri yapacak zaman değil cadı.
Tamam canım, boşuna sinirleniyorsun. Merak etme, tahminime göre sabaha çıkmaz.
Ben işimi tahminlere bırakmam. Bunu en iyi sen bilirsin.
Ay lütfen yani. Ben hemen gider son noktayı koyarım. Ne olacak? Bir fişini çekmeye bakıyor.
Hemen git, ne yapacaksan yap o zaman.
Sen.
Kraliçe.
Sen daha önce de karşıma çıktın. Kimsin sen?
Kraliçe. Sizi yeniden görmek ne büyük şeref.
Selim. Selim'i sen öldürmek istedin.
Evet. Hem de büyük bir keyifle yaptım. Çok eğlenceliydi.
Hemen onu geri getir.
Kocan bir ölümlüydü. Şimdi her ölümlü gibi layık olduğu sonu yaşayacak. Buna kimse engel olamaz artık.
Kendini çok önemsiyorsun. Ama tek güçlü olan sen değilsin. Başka güçler de var.
Başka güçler? Ne demek bu?
Tork'un aklına bir şey geliyor ama... Yo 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 yo. Kraliçe buna cesaret edemez.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.